Yine e, botun vermesi lazım. Hocam fena terlemişsiniz. Bende hiperhidrozis denilen bir hastalık var abi. Arada oluyor. El, e, avuç içi bezlerinde, koltuk altı bezlerinde ve e, ayaklarda ekstra terleme olabiliyor. Benim kontrol edebileceğim bir şey değil. Hatta eskiden çok daha fazla oluyordu. Özellikle avuç içinde. E, bildiğin şeyi hatırlıyorum. Tarih sınavına giriyordum abi lisede. Hocaya kağıdı teslim ettim ama nasıl teslim ettim? Bildiğin kağıt sırılsıklam. Şöyle ucundan tutup hocaya verdim. Dedim hocam yapacak bir şey yok artık. Bu kurusun <laughs> öyle okuyun. Ve yazarken de ben en nefret ettiğim şeylerden biriydi. Lisede sınava girerken yazı yazmak. Çünkü terliyor abi elim ve şu an çok daha e, iyi bir seviyede. Yaşlandıkça daha da azalıyor. Yaşlanıyoruz be. Yaşlandıkça daha da azalıyor ama yine de oluyor abi. Bazen kendi kendine geliyor işte. Kontrol edemediğim bir şey. Şu an görüyorsunuz. Ben tişörtü değişsem <laughs> e, görsel olarak daha iyi olur ama yapacak bir şey yok abi. Olanak sağlıyor. Ama ekstra daha düzenleme yapmanız gerekecek. Öyleyse klima için desteğe başlayalım. Gökhan Superchat için teşekkürler. Ya havanın havayla alakalı değil abi işte. Esas sıkıntılı yan burada. Şu an hava soğuk oldukça camı açık. Ben yani terleme şu an bu olan şey ter, e, heyecandan yahut işte ne derler sıcaklıktan olan bir şey değil. Beni geçmişte de yayın yaparken gördünüz. Hiç böyle bir şey olmuyordu. Kendi kendine oluyor abi. Sen yönetemiyorsun. Yani bir anda böyle oturuyorsun, ellerin avuç için terlemeye başlıyor. Ben önceden şeyi hatırlıyorum. E, dokunmatik telefon kullanamıyordum abi ben önceden. Elim avuç içim o kadar çok terliyordu ki. Yani bu bildiğin bir sıkıntılı bir rahatsızlık. Dediğim gibi yaşlandıkça azalıyor. Artık avuç içlerim o kadar kötü değil. Çözümü de yok. Ha, krem veriyor sana doktor. Geçmişte gitmiştim. Krem veriyor. Sürüyor. O da garip oluyor krem sürmek. Kesiyor hakikaten. Ama sürmesen daha iyi yani. Çok aşırı terliyorsa belki sürmek zorunda kalıyorsun. Selamla bir süredir göremiyorduk sanki abi. Yok abi ne stresi ya. <laughs> Evet. Ama üç yüz kişiye yayın yap- yapıyor olabilmek de güzel. Hani önceden e, yirmi, otuz, kırk kişi yayınlar yapıyorduk. Güzel abi. E, yeni gelen herkese selamlar diyelim. Elektroterapi de var evet Harun. Hiç denemedim ama geçmişte duymuştum.